Sevgili seyirciler, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir ayet-i kerimede Küllü nefsin zâikatul mevt, her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Bir gün mutlaka her canlı ölecektir buyuruyor. Evet, Cenab-ı Hak gecinden versin ama hepimiz bir gün öleceğiz. O yola koyulacağız. Bazen çevremizde bir dostumuz, bir akrabamız, bir büyüğümüz, onu kaybediyoruz ve cenaze namazı için bir camide, musalla taşında, onun huzurunda ona son vazifemizi yapmak için orada bulunuyoruz. Aramızdan bazı kimseler ona orada ne yapılacağını bilememenin biraz şaşkınlığını yaşayabiliyorlar. Onun için bizler de orada ne yapacağımızı bilmeliyiz ve onlara orada o son vazifemizi eda etmeliyiz. Düşünün ki en sevdiğiniz babanız, en canınız gibi sevdiğiniz anneniz, onlar vefat etmiş ve siz orada onlara ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ne diyeceğinizi bilemiyorsunuz. Bu çok garip bir durumdur. Onun için cenaze namazını, cenaze namazında okunan şeyleri mutlaka öğrenmeliyiz. Evet, cenaze namazında en başta tekbirle birlikte, ilk tekbirle Allahu Ekber dedikten hemen sonra peşinden Subhaneke ve Celle Senauke duasıyla birlikte okunur. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik duaları okunur. Üçüncü tekbirle birlikte cenaze duası okunur. Cenaze duası bilmeyenler diye hocalarımız bir şey söylerler. Evet, bu çok garip bir durumdur. Cenaze namazında, cenaze namazına gelmiş olan kimselerin o en sevdikleri insanlara orada en güzel duayı yapmak dururken, onlar için bir şey istemek dururken, bildiğiniz bir şeyler okuyun demek çok gariptir. Çok acı bir durumdur. Onun için biz de cenaze duasını inşallah öğrenmeye çalışalım. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men tevaffeytehu minna feteveffehu alel iman ve hussa hâzel meyyite birravhi ve'rrahati ve'rridvan. Allahümme in kâne muhsinen fezid fi ihsanih ve in kâne musi'en fetecavez anhu ve lakkihil emne vel büşra vel keramete ve zulfa bi rahmetike ya erhamer rahimin. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada Allah'ım aramızda yaşattığın, hayatını devam ettirdiğin kimselere Evet, vefat ettirdiğin kimselere, Allah'ım şu an burada bulunanlara ve burada bulunmayanlara, Allah'ım küçüğümüze, büyüğümüze, erkeğimize, kadınımıza, bütünüyle insanımıza mağfiret eyle. Ya Rabbi onların günahlarını affeyle, bağışla Ya Rabbi. Allah'ım eğer hayatını devam ettirdiğin kimseler, yaşamasına müsaade ettiğin kimselere Müslümanca onlara Müslümanca yaşamayı nasip eyle. Vefat ettirdiğin kimselere de imanla buradan göçüp gitmeyi nasip eyle. Allah'ım özellikle şu musalla taşında bulunan kardeşimize bir genişlik, rahmet ve rızvanını, ona rızanı nasip eyle. Allah'ım eğer bu, bu insan, bu vefat etmiş olan insan, eğer iyi bir insansa, ihsan sahibi kimse ise, iyilikle yaşamış bir kimse ise, onun ihsanını artır ya Rabbi, iyiliğini artır ya Rabbi. Eğer kötülük yapan bir kimse ise, günahları varsa, Ya Rabbi onun günahlarını affeyle, onun günahlarını bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi buna her türlü güzellikler nasip eyle ve büşranı, cennetinle müjdeni nasip eyle. Ya Rabbi onu şerefli, değerli bir kimse olarak karşıla. Ona emin, emin bir diyar hazırla. Ya Rabbi onu cennetine nasip et diyerek bu şekilde dua ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazında ve bu şekilde cenaze namazını kılıyoruz. Ve dördüncü tekbirde de selam vermek suretiyle bu şekilde cenazede o ölmüş kimseye yapacağımız vazifemizi yapmış oluyoruz. Cenab-ı Hak bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak yaşarken Müslümanca yaşamaya bizi muvaffak eyleyip ölümümüzde, vefatımızda da imanla buradan gidebilmeyi hepimize müyesser eylesin.